Eğer ki gönülsüz geldiysen bana, istemem aşkını yar sende kalsın. Ben ki yıllar yılı susuzken sana, erime gönlümde, kar sende kalsın. İnan ki eksilmez bir şey sevgimden, söküp atar mıyım seni kalbimden? Çıkmaz ki gözlerin bir an zihnimden. Gurursuzluk bende, ar sende kalsın. Sen bakma, aldırma gözüm yaşına. Ben yine vurgunum gözün kaşına. Sevda bir kumarmış başlı başına. Atmıştık tutmadı, zar sende kalsın. Razıyım çok şükür her bir halimden. Zorlayıp sev demek gelmez dilimden. Kaç nefes çekmiştim bilmem elimden. Verdiğin tütünü sar sende kalsın. Sevenin kaderi çile çekmekmiş. Boşuna harcanan bunca emekmiş. Ozanın sevdası türkü demekmiş. Saz bana yeterli, tar sende kalsın.